Herkese günaydın. Günaydın çünkü şu an saat sabahın 8'i, hatta 7:57. Bugün bir günlük vlog çekmeye karar verdim. Tabii bu tek gün olmayacak, birkaç günü kapsayacak. Uzun zamandır istiyordum aslında ama ne çekerim, nasıl çekerim hiç bilmiyordum. Hala bilmiyorum. <laughs> Ama şimdi uyandım ve aldım kamerayı elime, direkt dedim ki başlayacaksın Zeynep. Zaten gezi vlogları çekiyorum. Hani onlar da normal vlog gibi ama bu biraz daha benle ilgili olacak. Öyle. Bugün aslında çok yoğun bir gün, çalışacağım, terapiye gideceğim. Yürüyüş yapmak istiyorum aslında. Dur, kamerayı düzelteyim. Yürüyüş yapmak istiyorum aslında. Hava bir tık kapalı gibi ama umarım yağmaz. Öyle aslında tam uykum da almış değilim ama bugün başlamasam bir daha başlamazdım bu vloga. O yüzden şimdi biraz çalışayım önce. Sonra gideyim hazırlanayım. Ojelerimi falan çıkartacağım. Ondan sonra da artık kısmet. <laughs> Bakalım nasıl bir vlog olacak. O yüzden umarım bu yolculukta benimle olursunuz. Umarım bu video hoşunuza gider. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi bakayım ben hazırlanayım. Hemen geliyorum. Hazırlanırken burada çekemiyorum çünkü banyoda sabitleyecek bir yer yok. Ama ileride eğer onu da halledersem orada da hazırlanma videoları çekerim diye düşünüyorum.
Hazırlandım, makyajımı yaptım. Normalde bugün bayağı yağmur gösteriyordu ama yani hava günlük güneşlik şu an. Hurdacı geçiyor. Çıkacağım şimdi. Artık caddeye gittiğimde otoparka vermeyeceğim arabayı. Sahil şeridine park edeceğim. Neyse, hadi yolda görüşürüz. Günlük vloguma konuk olmak ister misin? Aynı anda caddeye gidiyoruz ayrı ayrı. <laughs> Hadi bakalım.
Caddede görüşürüz.
<laughs> Çok iyiydi. Şimdi çıktım. İlyas'la zaten vedalaştık. Ben caddeye doğru yol aldım. Bugün yağmur bekleniyordu normalde ama hava bayağı günlük güneşlik. İnsanlar o kadar rahat atlıyor ki yolu. Çocuğuyla şu an yolun ortasına atladı ya. Şaka gibi. Hiç mi kıymet vermiyorsunuz ailenize? Şimdi belki İlyas'la karşılaşırız bu arada. Yolda. Gerçi o çok hızlı sürüyor, gitmiştir de. Öyle. Sizi bir yere sabitleyeyim bir kırmızı ışıkta bir şeyde. Ondan sonra sohbet ede ede gideriz. Çünkü şu an biraz tehlikeli hissediyorum.
Bu şekilde sürerken. Bu da ilk vlog denememin ilk fail'i olsun. Daha sizi sabitlemeden vlog çekmeye başladım. <laughs> Arkadaşlar bu arada günlük vlog çekerken hani izledim aslında birçok insanın vlogunu. Hani bir ekstrem bir şey yok. Ne yapıyorlarsa o. Ama nedense ben vlog çekmeye başladığımdan beri bir şey hissediyorum. Bir şeyler yapmam lazım. Bir içerik olması lazım falan. Halbuki ne yapıyorsan o günlük yaşantın ama bu arada size de bakamıyorum yola baktığım için. Bir şey oldu. Bir tuhaf hissettim. Moralim çok bozuk. Bir türlü park edemedim. Daha doğrusu park yeri bulamadım. Sonra yine geldim İspark'a park ettim. Onu da çok erken yere park ettim. Yani bayağı yol yürüyeceğim şimdi. Ve 15 dakikam kaldı. Yapacak bir şey yok. Gidiyorum. Koştur koştur geldim. Ay, çok yoruldum. Şimdi geldim kliniğe, asansöre bineceğim. Yukarı çıkacağım. Herhalde 5 dakika falan kaldı seansımın başlamasına. Çok sinir oldum gerçekten ya. Niye park edemedim? Hep yanlış yerden girdim. Orada da hep doluydu. Hiç boş yer bulamadım. Evet. Yoruldum. Neyse. Hadi bakalım. Kliniğe gireyim. Terapimi, seansıma gireyim. Sonra tekrar görüşelim. Şimdi terapiden çıktım, pamuk gibi oldum. Gerçekten terapiden çıkınca böyle 10 kilo vermiş, hafiflemiş gibi hissediyorum ama tabii kalıcı hale getirmek gerekiyor. İnanılmaz ses var caddede. Şimdi ne yesem diye düşünüyorum. Bakalım ne yiyeceğim. Aslında Nesrin'le biz diyete girdik <laughs> ama nasıl diyet bilmiyorum. Salata yiyeceğiz diye söz verdik birbirimize de. Benim şu an canım bambaşka şeyler istiyor. Evet, şimdi birkaç işim vardı. Bankaya gittim. Bu arada Almanya'ya gideceğim. Almanya için birkaç hazırlığım var. Onları tamamlamak için bir yerlere uğradım. Şimdi salata yemeye gidiyorum. Oradan da çıkışta umarım <laughs> yürüyüşe gideceğim. Yemek geldi. O zaman afiyet olsun. Çıktım Big Chef'ten, çok güzeldi yemek bu arada. Hazırlandım yürüyüşe diye. Ama yağmur çiseliyor. Aslında şapkam var ama şimdi arabaya yürü, oradan bir daha sahile yürü falan. Gözüm yemiyor. Ben bence buradan eve basayım. Evde spor yapayım. Çok güzelsin. Bak bak orada yemek veriyor. Git orada bak. Bak bak, hayır gel gel bak orada yemek veriyor.
Bak bak orada. Ne oldu, ne diyorsun? Tamam iyi, hadi görüşürüz. Bay bay. Bir şey diyeceğim ya. Yani bir ufak çiseliyor ama bence ben yürürüm. Aa, inanılmaz rüzgar esiyor. Şimdi şuradan eğer kendimi sahile atarsam, ki benim arabam da hemen şu yandaki İspark'ta, mükemmel olacak. Ay bir şey diyeceğim, buradan <laughs> çıkış var mı ki İspark'a? Yanlış yerden girmişim. Dönüyorum. Yağmur başladı. Ve fena başladı yani bir anda. Bilmiyorum videoda belli oluyor mu ama yağıyor yani. Buna ne diyorlardı? Ahmak ıslatan mı diyorlardı? Bir şey diyorlardı. <laughs> Ahmak ıslatan diyorlardı, evet. Ondan yağıyor. Ay, ben evime kaçıyorum. Ah, zaten ev çok dağınık. Ev toplamam lazım ama o anları çekmem. <laughs> O anları çekemem çünkü utanırım. Onun için biraz daha vaktim var. Şimdi hızlıca İspark'ın otoparkına yürüyeyim. Ondan sonra da evcağızıma gideyim. Ay kameram da ıslandı. O kadar hızlı bir şekilde bir bastırdı ki zor attım kendimi arabaya. Göstereyim mi şu an? Camları görüyor musunuz? Gerçi çok anlaşılmıyor şu an. Yürürken inanılmazdı. Aa, ellerim dondu. Geldim arabaya. Şimdi çıkacağım. Eve gideceğim. Yapacak bir şey yok. Böyle olacakmış. Yürüyemeyecekmişim bugün. Azıcık da olsa yürüdüm ama. Yani bir bin adım atmışımdır. Yani <laughs> kötünün iyisi 1-0'dan büyük.
Günaydın. Sesim gitti. <laughs> En son Perşembe günü bırakmıştım kamerayı. Çünkü inanılmaz bir kar yağdı. Cuma, cumartesi hiçbir şey çekmedim. Yani hiçbir şey yapmadım. Dolayısıyla da çekmedim. Evdeydim. Şimdi hava inanılmaz güneşli. Ve benim Instagram'dan takip edenler bilir, inanılmaz şekilde sevdiğim Formula 1 sezon açıldı. Dün sıralama turları vardı. Bugün de yarış var.
Şimdi bugün önce kahvaltıya gideceğiz Ethem Efendi'ye. Oradan Neslinler'e gideceğiz. Formula 1 yarışını izlemeye. Ardından yine eve döneceğiz. İlyas da uyandı. Günaydın. <laughs> Bu arada ben biraz önce şöyle göstereyim. Pantolonumun paçalarını kestim. <laughs> Yerdeler. Yani uzun geliyordu. Benim boyum 1.60, hatta 1.59. Paçalarını kestim. Giyebilmek için. Kilo almışım. Diğer pantolonlarım olmadı. O yüzden böyle bir şey yaptım. Umarım bu şekilde severim. Yani biraz garip oldu bitiş kısmı ama yapacak bir şey yok. Şimdi giyineyim, makyaj giyindim daha doğrusu. Bir makyaj yapayım, hazırlanayım. Sonra Ethem Efendi'de görüşürüz. İlyas şu an son 80 yılın karını temizliyor. Kolay gelsin kardeş. Benim tarafım. <laughs> Yakıştı ha eline. Aferin aferin. Hava inanılmaz güzel ya. Yani çok soğuk. Ama güneş olduğu sürece benim için soğuk olmasının bir önemi yok. <laughs> Her türlü mutlu olabiliyorum. O yüzden bugün de mutluyum, güzel hava. Bir de bugün benim annemin doğum günü bu arada ama annemle biraz uzaktayız. Annem Çatalca'da, sabah aradık onu. Biz buradayız. Kısa süre yani teyzemin yanında kalıyor bu aralar. Orada çalışıyor. Ama annemi umarım yakın zamanda İstanbul'da görürüm. Haydi gidelim ya. Saat 12 oldu. Ay. Bakalım bu videoyu ne zaman kapatacağım bu arada. Hı? Bir şey diyor ama duymuyorum. Hadi gidelim. Neyse. Hadi oldu, görüşürüz. Üşüdüm. Vlog çekmeyi özlemişim resmen. Tam şu açıda İlyas araba kullanırken ben buradayken tam şu olayı çok özlemişim. Uzun zamandır böyle vloglar çekmiyorum çünkü. Sonunda yola çıktık. Saatimiz 11.56. Biz daha yeni kahvaltıya gidiyoruz. Şimdi geldik ama öyle bir sıra var ki şimdi göstereceğim size de. Gerçekten inanılmaz. Sonunda geldi sıra. Enjoy İlyas Teker. Mutlu musun?
Herhalde bir yarım saat falan bekledik ama sonunda geldik şimdi. Ethem Efendi'nin en güzel özelliği her şey sınırsız. Bittikçe getiriyorlar ve burada gelen her şey, reçeller, peynirler organik ve kendi yerinden. Şu an burada inanılmaz ses var bu arada ve çok acıktım. Saat 12'yi geçti. Biz şimdi biraz kahvaltıya gömülelim. Sonra yine konuşuruz.
Doğal bir kahvaltı, tadından, kokusundan vesaire her şeyinden anlayabilirsiniz. Köy usulü menemen, çevresi biraz sıcak olacak pişilerde. Kasap sucuk bıraktım. En sevilen dörtlüden 16 baharat acı kanızmanda süzme yoğurt, karadut lor, 100 metreden.
Vallahi kahvaltı gayet lezzetli gözüküyor. Şimdi buranın en önemli özelliği de bu arada reçelleri. Kaç çeşit reçeliniz var? Efendim? Kaç çeşit reçeliniz var? 40 çeşit reçel varmış. <laughs> O zaman seçelim. Öyle bir yedik ki çok hızlı yedik ama gelen şeyler gerçekten çok lezzetli. Bu arada biz Erenköy'deki ilk şube olan Ethem Efendi'deyiz. Bir de bunun Bağdat Caddesi'nde bir şubesi daha var ama buranın iç tasarımı, işte bahçeler, dekorasyon bize daha güzel. Ama eğer o tarafa daha yakınsanız tabii ki orayı tercih edebilirsiniz. Biraz fiyatlardan bahsedeyim size. Burada kahvaltı kişi başı 125 lira ve sınırsız. Menemen, sucuk, pişi, reçel çeşitleri, peynir çeşitleri geliyor. Siz eğer ekstra isterseniz muhlama, patates kızartması, sigara böreği gibi yan ürünleri söyleyebiliyorsunuz. Bence gayet yeterli ve İstanbul şartlarında da fiyat evet bir tık ortalamanın üstünde ama kaliteli ürünler yediğiniz için de değiyor açıkçası. Sadece buranın en büyük dezavantajı asla rezervasyon kabul etmiyorlar. Geliyorsunuz, eğer yer yoksa bekliyorsunuz. Otoparkı da var ama çok büyük değil. Yani yer bulamazsanız yine ara sokaklara bırakabiliyorsunuz. <laughs> Çok tatlısınız. Teşekkürler. Elinize sağlık bu arada, çok lezzetliler. Çok sağ olun. Şimdi çıktık. Hava bir saat öncesine göre o kadar soğumuş ki buz. Aa, çok çok üşüdüm. Şimdi araba geldi, bindik. Biz beklerken oradaki görevli şey dedi, Antarktika'da mıyız? Bu ne dedi, böyle bir tepki verdi. Gerçekten böyle yani, Antarktika'da mıyız? Öyle böyle soğuk yok. Aşırı soğuk. Şimdi İlyas'ın yengesine gidiyoruz. Günümüz devam ediyor. İlyas'ın yengesine geldik. Oyun oynayacağız. Carcassonne ama biz ona kruvasan diyoruz. <laughs> İlyas şu an hamur açıyor. Eline sağlık. Oyunu da göstereyim bir dakika. Şu oyun Carcassonne strateji oyunu.
Dünyada.
Tüm dünyada 12 milyon satmış.
Sen hastalanıyorsun ya. Bu bana geçecek.
Hastalanmıyorum, hastalandım.
Bana geçecek demek ki bu da
Yani.
Hani hastalıkta sağlıktaydı? <laughs>
Şu an hiç hastalık kaldıracak durumda değil.
Vay be.
Shelby.
Vay be. Buraya kadarmış. Bir gripte sattı beni.
Uzun yol.
Şu an mı?
En uzun... Aa, burada iki tane var değil mi?
Oynuyoruz. Evet, ben demin oraya koyduğum için.
Ona ortak olamıyoruz.
Şuraya bırakırım ben o zaman. Koydum
Tamam,
1, 2,
sen.
ortak
3, 4.
2, 3, 4 puan ortak.
ol. 4 puan.
Siyah 4.
Böyle bir oyun.
Yenge çektin mi?
Hayır, çekmedim henüz. Çekiyorum. Bakıyorum. Oley!
Oo, bu güzelmiş.
Dur sıra bende, sıra bende.
Aa,
Bu güzelmiş. Buraya koyayım da bir fazladan puan.
kaybettim.
<laughs> Şundan da 8 puan versene.
Koydun mu? Kaç? Yeşil 8 mi?
Şuraya
1, 2,
Ben kaybettim.
veya dur bir dakika verme. Şuraya yol.
3, 2, 1.
Veya dur.
Evet, bana orada ortak oldun.
Yengemle ortak.
1, 2, 3, 4, 5, 6 puan alıyoruz.
1, 2. Sarı ve yeşil 6 puan.
Ama ben yine de kaybettim. <laughs> Teşekkürler Sinan.
Yani.
Şimdi ben yapıyorum.
Bir Nesrin'e geldim. Bugün gerçekten bayağı bir gezdim ha. Sabahleyin Erenköy'e gittik. Oradan yengesine gittik.
Ethem Efendi'ye gittik.
Ethem Efendi. Oradan da
Biz de kahvaltıdaydık aslında. Haberleşseymişiz birlikte gidebilirmişiz.
Alı çıkar.
Zeynep.
evet, birlikte de gidebilirmişiz.
Biz de işte bugün AVM'ye gideceğiz dedik ya.
Planlamadık. Ama sen evet benle AVM'ye gideceksin diye biliyordum.
Aynen. İşte sabahtan kahvaltı yaptık. Bugün biraz diyeti bozdum.
Ben de biraz bozdum ama çok azıcık bak reçelden sadece.
Ya bazlamaya dayanamıyorum.
Aa, ben de bazlama yedim ama kepekli bazlama yedim.
Kepekli mepekli yoktu. Hatta bazlamaları Big Chef artık şey yapıyor. Sucuğun <laughs> içine banıyor. Ben bayağı böyle sucuğun içindeki bazlamaları yedim.
Vlog'da var. Ben Big Chef'e gittiğimde salata bulamadım diye kayış gibi tavuk yedim.
Eyvah. Mahvolduk.
Kendisi bugün kahvaltıda, bir dakika, kahvaltıda sucuklu bazlama yemiş.
Bazlama yedim.
Neyse, spor yapacağız.
Vallahi yedim.
Ben daha yapmadım.
Yapacağım ama var var bir değişik.
Çok heyecanlı. Başlayacak birazdan.
Bir de galiba biletleri seçtiğinde sana şey yapıyor. Gideceğin tarihi bir bilgilendirme diyor ya, Covid-19 gibi. Ben orayı okudum. Aşı kartı yeterli diyordu.
Bak.
Yani hava yolları senin gideceğin tarihe göre bir bilgilendirme geçiyor zaten.
İyi o zaman.
Ben orayı okuduğumda aşı kartı diyordu.
Tamam. Aşın varsa alıyor.
PCR acaba şu tarihi gördü de mi o zaman zaten?
Ya en güncel bilgi abi yani çağrı merkezini arayın.
Ha, olabilir. Aynen.
Kafanız iki kez rahat etmiş olur.
Aynen. Daha bile iyi oluyorlardı.
Yazık, ben de şimdi bir.
Efsane bir Ferrari Red Bull çekişmesi.
Binlerce kere şükür.
<laughs> Allah'ım.
Amin.
Bu seneyi bekledik.
Ferrari'li arkadaşımız.
Karıma bile dedim sabret, güzel günler yakın. Satma Ferrari dedim, sağ olsun bana dinledi.
Efsane yarış.
Satmadım aşkım, kapıda. Ferrari'miz kapıda.
Ama bizim çılgın Max yaktı lastikleri.
Evet, lastiğin büyümesi pit stop sürelerini değiştirdi bu sene.
Çok fena ya. Ama diğer pistler de önemli. Bak tüm testler şu an bu piste göre yapıldı. O da var.
Lastik büyümedi ya. Lastik küçüldü de ağırlaştı.
Jantı. Büyüdü. Lastik inçleri büyüdü.
Lastik de büyüdü.
Büyüdü mü?
Hı, büyüdü.
Yanaklar inceldi.
Aynen.
Yanak ne demek?
Yani Kruvasan da feci
Miyim mi? Tamam.
Yarış bitti.
taktikleri öğrendi. Bize de öyle.
Vallahi Ferrari'ler ilk ikiye aldı gençler. Ama iyi yarıştılar.
Helal olsun. Analarının ak sütü kadar helal olsun yani.
Analarının ak sütü kadar helal mi olsun?
Helal helal.
Şimdi biz Carcassonne.
Helal olsun yani. Gerçekten.
Suudi Arabistan aynen, yine Araplardayız.
Günaydın yeni günden. Bugün haftalık vlogun son günü. Çünkü sesimden de anlaşıldığı gibi ölü gibiyim. Hiç iyi değilim. İnanılmaz nezle oldum. Nezle mi grip mi artık ne bilmiyorum. Gerçekten burnum, boğazlarım, her şey çok fena. Dün akşam, şöyle kendime çevireyim. Dün akşam Nesrinler'deydik. İşte 12 gibi kalktık orada. O kadar kötü değildim ama sabahleyin korkunç şekilde uyandım. Hatta sabah bile değil. 5'te falan uyandım. İyi hissetmiyorum yani. Şimdi bugünün planı yatacağım, dinleneceğim aslında ama yapmam gereken birkaç şey var. Önce kargoya gideceğim, oradan terziye gideceğim. Berlin öncesi bir tane pantolon almıştım. Onun boyunu kısaltmam gerekiyor. Oradan eve geleceğim ve biraz çalışıp dinleneceğim. Bu vlog da artık burada sonlansın. Zaten neler çektim hiç bilmiyorum. Bu sesle de konuşabileceğimi sanmıyorum zaten. Umarım hayatımın bu bir haftasında bana eşlik etmişsinizdir. Keyifle izlemişsinizdir. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ve sesim için gerçekten özür diliyorum. Bir sonraki video muhtemelen Berlin'den gelecek. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.